Yapmayacağım da ne zaman yapacağım ben?
Yapın tabii anneciğim, yapın ama bu kadar abartmasaydınız.
Bu bölümde Şakir Paşa ailesinin derinleşen sırları ve iç çatışmaları izleyiciye soluksuz anlar yaşatacak. Ailenin köklü geçmişiyle bağlantılı yeni bir skandal ortaya çıkarken aile fertleri arasında gerilim tırmanmaya devam edecek. Halit Bey, eski dostu tarafından açığa çıkan bir sırla yüzleşmek zorunda kalacak. Bu sır tüm aileyi etkileyecek büyük bir olayı başlangıcı olacak. Müjgan, babasının karanlığı tarafına dair bazı gerçeklere ulaşırken annesiyle arasındaki çatışmalar büyüyecek. Müjgan isyanı ve cesareti ailedeki dengeleri sarsmaya başlayacak. Kenan, aile mirasına göz diken kuzenine karşı harekete geçecek ve tehlikeli bir oyun başlayacak. Evde çalışan hizmetkar Zeynep, kazara bir konuşmaya şahit olacak ve bu sır dizinin kilit noktası olacak. Zeynep'in öğrendikleri hem kendisi hem de ailesi için çok önemli. Teşekkür.